Sendeki aşk bende yoksa, gönlüm senden soğumuşsa, oğlum benle uğraşma ha, git başımdan ötede oyna. Sendeki aşk bende yoksa, gönlüm senden soğumuşsa, oğlum benle uğraşma ha, git başımdan ötede oyna. Seviyorum dedin, inandım lafına. Geliyorum dedin, geldim yanına. Ama çizgimi sen çizemeyeceksin. Anam değilsin, babam değilsin. Soru üstüne soru, daraldı nefes. Kıskançlık sevgi değil, adı kafes. Beni ben yapan şey özgürlük. Boynumda zincir değil, gurur büyük. Sendeki aşk bende yoksa, gönlüm senden soğumuşsa, oğlum benle uğraşma ha, git başımdan ötede oyna. Sendeki aşk bende yoksa, gönlüm senden soğumuşsa, oğlum benle uğraşma ha, git başımdan ötede oyna. Ayaklarım yerde, aklım net. Aşık olunca uçarım evet. Ama perde iner gözlerime, biri beni tutmaya kalkınca direkt. El üstünde tuttun, masal sandım. Prenses değilim, kadınım anladım. Avcunda boğdun, nefes kalmadı. Aslanım dedin ya, kaçtım, yakalayamadın. Neredesin, kiminlesin? Bu sorular yedi bitirdi. Evden çıkarken hesap mı vereceğim? Yanıldın, ben o filmde yokum artık. Sendeki aşk bende yoksa, gönlüm senden soğumuşsa, oğlum benle uğraşma ha, git başımdan ötede oyna. Sendeki aşk bende yoksa, gönlüm senden soğumuşsa, oğlum benle uğraşma ha, git başımdan ötede oyna. Sendeki aşk bende yoksa, gönlüm senden soğumuşsa, oğlum benle uğraşma ha, git başımdan ötede oyna. Sendeki aşk bende yoksa, gönlüm senden soğumuşsa, oğlum benle uğraşma ha, git başımdan ötede oyna. Seviyorum dedin, inandım lafına. Geliyorum dedin, geldim yanına. Ama çizgimi sen çizemeyeceksin. Anam değilsin, babam değilsin. Soru üstüne soru, daraldı nefes. Kıskançlık sevgi değil, adı kafes. Beni ben yapan şey özgürlük. Boynumda zincir değil, gurur büyük. Sendeki aşk bende yoksa, gönlüm senden soğumuşsa, oğlum benle uğraşma ha, git başımdan ötede oyna. Sendeki aşk bende yoksa, gönlüm senden soğumuşsa, Oğlum benle uğraşma ha. Git başımdan ötede oyna. Ayaklarım yerde, aklım net. Aşık olunca uçarım evet. Ama perde iner gözlerime, biri beni tutmaya kalkınca direkt. El üstünde tuttun, masal sandım. Prenses değilim, kadınım anladım. Avcunda boğdun, nefes kalmadı. Aslanım dedin ya, kaçtım, yakalayamadın. Neredesin, kiminlesin? Bu sorular yedi bitirdi. Evden çıkarken hesap mı vereceğim? Yanıldın, ben o filmde yokum artık. Sendeki aşk bende yoksa, gönlüm senden soğumuşsa, oğlum benle uğraşma ha. Git başımdan ötede oyna. Sendeki aşk bende yoksa, gönlüm senden soğumuşsa, oğlum benle uğraşma ha. Git başımdan ötede oyna.